Uzay yolculuğu nasıl gerçekleşecek? Yani fırlatma nasıl olacak onu soracağım. Fakat şu uzay ortamına madem bağladık, hani ne kadar düşünebilirsiniz kendinizi böyle bir alanda diye. E, ne kadarlık bir alanda hareket edeceksiniz? İkiniz de gideceksiniz bir kere uzaya ama sizin göreviniz farklı olacak.
Evet.
E, yedek olduğunuz için, asil olduğunuz için de sizin göreviniz farklı olacak. Hı hı. Siz e, kaç gün kalacaktınız uzayda? on dört gün kalacaksınız.
on dört gün.
Hı hı. Şimdi on dört gün hep e, içinde misiniz uzay aracının?
Ee, uzay platformu diyelim, evet.
Evet. Ne kadarlık bir alandan bahsediyoruz? Yani büyüklüğü nedir bunun?
Ee, birkaç modülden oluşan, spesifik bir e, uzunluk vermekten ziyade birkaç modülden oluşan ve hareket alanı belli alanlarla kısıtlanmış olan bir platform. Çünkü
Mesela bu şeyden, masadan pay biçecek olursak bu masa büyüklüğünde mi diyelim?
buradan çok daha geniş.
Daha geniş.
Evet.
Tamam.
Ee, o çünkü platformun içerisinde de bazı kullanılacak ya da kullanılmayacak alanlar söz konusu. Ondan dolayı spesifik bir e, uzunluk ifade etmeyeyim ben şu anda.
Tamam.
Ee,
Yani tek bir...
Bunlar eski görüntü tabii de e, hayal etmek istesek böyle bir şey mi?
Tabii.
bunlar zaten
Bu ne görüntüsü?
Bunlar bu uzay platformundan e, muhtemelen kargo, gelen kargoları e, o istasyona e, kenetlenen e, bir başka
Taşıyacak olan. Ha.
uzay aracından.
araçta bulunan kargoları dışarı çıkarma operasyonunu görüyoruz.
Ha. Şimdi tamam, o beyefendilerden pay biçecek olursa böyle evet. bir alan mı düşünelim?
Evet, evet. Bunun gibi birkaç tane modül.
Büyüklük.
Modül.
Büyük, modül deyince böyle birbirine geçen odalar gibi mi
Öyle
Evet, evet.
düşünelim?
düşünebilirsiniz.
Birbirine kenetlenen farklı odalardan oluşan bir platform düşünün.
Evet.
Tamam. Si ha.
Farklı kapalı alanları var. Ee, tam olarak böyle e, dediğim gibi metrekare ifade etmekten uzak durayım. Çünkü bazı alanlar kullanılacak, bazı alanlar kullanılamayacak. Ee, ondan dolayı spesifik bir şey ifade etmeyeyim ama bu görüntüde gördüğünüz hacimlerden e, birkaç tanesinin bir araya gelmiş hali.
Siz böyle havada mı olacaksınız aracın içinde?
Evet, evet, evet.
Hep böyle havada olacaksınız. Ha, tamam. O bizim gördüğümüz astronot kıyafetini zaten bunun içinde giymiyorsunuz. Yok.
Evet, yani
Onu dışarı çıkar, çıktığınız evet. zaman giyeceksiniz.
alan içerisindeki yaşam şekli bu şekilde. Yani bunun farklı versiyonları. Günlük yaşamda kullandığınız kıyafetlerle orada işte ülkemiz tarafından belirlenmiş olan on üç tane deneyin icrasıyla yoğun olarak zaman geçireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Kalan kısımlarda da görevin icrasından sorumlu ilgili kurumların bize dikte ettirdiği bazı görevleri yerine, yerine getireceğiz.
Tamam. Yani daha ziyade bunun içindesiniz.
Evet, on dört gün boyunca.
on dört gün boyunca buradasınız.
Hı hı. Seyahat zamanı hariç on dört gün orada.
Seyahat ne kadar sürecek?
Ee, o da yedi saatle otuz dokuz saat arasında değişken bir e, seyahat süresi var.
Hı.
O da dünyadan ayrılıp ilgili platformla buluşma süresinin değişkenliğinden kaynaklanıyor. Ama minimum yedi saat, maksimum otuz dokuz saat e, belirlenmiş bir zaman aralığı içerisinde.
Siz o seyahatte ayık mı olacaksınız?
E, büyük bir kısmında evet uyanık vaziyette, e, bazı kısımlarında da kontrollü uyku halinde.
Uyanık. Hmm.
Hı hı.
O kontrollü uykuyu ilaç mı verecekler size?
Yok, hayır.
Yani ben böyle bir dalayım diyeceksiniz, uyuyacaksınız gibi mi?
Evet, evet, evet.
Ha. Evet.
Hı hı.
O eğitimden de mi geçiyorsunuz? Yani ben biraz uyuyayım dediği zaman uyuyabiliyor musunuz?
Vallahi ben uçaklarda vesaire çok öyle uyuyamam. Ee, o yolculuk esnasında çok uyuyamam ama Alper abinin e, havacılık e, tecrübesinde getirisi kazandığı bir o noktada şey var, yetenek var anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ben uyuyayım deyince böyle hafiften kendinizi bırakıp uyuyabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Bu öğrenilebiliyor mu?
E, tecrübe edilebiliyor diyeyim öğrenmekten ziyade.
Aha.
Vücut zaman içerisinde adapte oluyor buna. Hani şey gibi, e, kısıtlı aralıklarla e, sizden uyku borcunu tahsil eden bir bünyeyi düşünün. Siz borcunuzu e, ödüyorsunuz bünyeye.
Evet. Ha.
Kısıtlı aralıklarda. Elinizde imkan bulduğunda götürüp iade ediyorsunuz borcunuz olan dinlenme ihtiyacını.
Hı hı. Sizin orada ne zaman e, uyanık olduğunuz, ne zaman uykuda olacağınız şimdiden belli mi?
Planlı, evet.
Planlı.
Evet.
Mesela gün kaçta başlayacak? Diyelim ki yani tabii orada Amerika saatine göre mi? Hani hangi, nasıl saatler?
Şöyle gün, gün izafi bir kavram orası için.
Hı hı.
Ee, belirli bir tabii saat dilimine göre, referans zamana göre diyeyim, e, akan bir faaliyet takvimi var ama kişilere göre değişiyor bu. Benim yirmi dört saatimle Tuva'nın yirmi dört saati birbirinden farklı işliyor orada. Çünkü bazı insanlar e, uyuyup istirahat yap, e, gerçekleştirirken diğer bazı insanlar e, faaliyetlerine devam ediyor ki yaşayan organizmanın içerisinde sürekli döngü halinde devam eden bir faaliyet var orada. Ve yirmi dört saati dünyada alışık olduğumuz yirmi dört saat dilimiyle e, kafada canlandırma imkanımız yok. Çünkü dünyanın üzerinde her doksan dakikada bir aynı noktadan kat eden bir platformdan bahsediyoruz. Dolayısıyla zaman tanımı ve işleyişi tamamen farklı orada.
Yani şöyle mi olacak? Evet e, Alper Bey şimdi biraz uyuyun.
Yok, hayır.
Talimatı gelecek mi size?
Şöyle özel bir talimat vermesine gerek yok. Zaten insanların e, elinde spesifik olarak her beş dakika aralıkla bölünmüş olarak yirmi dört saatin içerisinde planlanmış faaliyetleri mevcut. Dolayısıyla e, günün hangi saatinde, dakikasında referans zaman başlangıcına göre kişinin yapması gereken faaliyetleri bireysel olarak herkes takip ediyor zaten.
Bir gününüzü kısaca özetlersek nasıl olacak? Gittiniz, tamam yerleştiniz.
Hı hı.
Ondan sonra hani Ya yanlış bir şey söylemekten de o kadar korkuyorum ki yani konu, <laughs> konuya uzam. Şimdi fırlatma gerçekleşti. Hadi siz de gittiniz. Böyle filmlerde gördüğümüz gibi mi olacak? Bu böyle hop fırlatma oldu. Bu hop bir, bir kısım gitti.
Evet.
Ondan sonra kondu. Sonra siz bunun içindesiniz. Sonra ne oluyor?
Sonra belli bir yüksekliğe eriştikten sonra tekrardan bir ayrım gerçekleşiyor.
Ha, bir, bir parça daha gidecek.
Evet.
Ondan sonra
Sonra üzerinde bulunan kapsül seyahatine devam edecek.
evet.
Yörüngenin, yörüngenin üzerine çıktıktan sonra ve bu uzaydaki platformla buluşma gerçekleşecek.
Tamam. Buluştuğunuz zaman orada başka insanlar olacak.
Olacak.
Mesela kaç kişi?
Ee, biz oraya eriştiğimizde muhtemelen totalde on bir ya da on iki kişi olacağız.
Siz onlarla e, birlikte mi yaşıyor olacaksınız on dört gün boyunca?
Evet. Evet. Aynı alanı paylaşıyor olacağız.
Ha, aynı alanı paylaşacaksınız. Yani siz kendi kapsülünüzün içinde kalmayacaksınız. Siz oradakilerle bir yaşantınız olacak.
Değil. Hı hı. Hı hı.
Tamam.
Psikolojik ve psikiyatrik testlerin neden yapıldığıyla alakalı belki bu bir ipucu verebilir.
Hep birlikte paylaşılan. Hı hı.
Sizin insanlarla nasıl geçiniyorsunuz o zor ortamda? Biraz önce Alper abinin bahsettiği o zorlu koşullar altında nasıl bir reaksiyon göstereceksiniz ve o sosyal ilişkileri ve çalışma rutinini, orada çok ciddi bir çalışma rutini de var. Günde on dört saat çalışıyorlar oradaki insanlar. Bu noktada sinirinize hakim olup beklenen performansı gösterebilecek misiniz? Bunun ölçümleri de o psikolojik ve psikiyatrik e, testlerde aslında ölçümleniyor.
Tamam. Fakat herkes ne yapacağını biliyor.
Evet.
Evet.
Şimdi başka ülkelerden insanlar olacak değil mi?
Evet.
Evet. Hangi ülkelerden? Amerikalılar olacak.
Evet.
Başka?
Ee, bunların bileşenleri zaten oraya sürekli üç aylık ya da altı aylık periyotlarla gidip gelebiliyorlar. Ee, bunların orada kalış süreleri içerisinde bizim gibi kısa süreli e, o platforma gidip bu görevleri icra eden insanlar var. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan, Rusya'dan, e, Japonya'dan e, çeşitli e, katılımcılar, evet astronotlar, evet, evet, e, orada faaliyetlerine devam ediyor olacak.
Astronotlar. Ya herkes astronot değil mi oradakilerin? Güzel.
Hı hı.
Ee, beraber yiyeceksiniz öyle mi?
Evet, evet. İlginç bir şekilde sadece bu eğitimler esnasında geçen bir ayrıntı bu. Ee, bizim görevin icra edileceği tarihte e, şu ana kadar o uzay platformundaki en uluslararası e, topluluk bir arada olacak.
Orada olacak.
Evet.
Güzel.
Çeşitli zamanlarda aynı ülkelerin bileşenleri e, eş zamanlı olarak orada bulunmuşlar ama e, geçenlerde bunu bir sayma ya da muhtemel planlı tarihte gerçekleşirse e, ülke çeşitliliğinin ne olduğu konusunda şöyle bir değerlendirme yaptılar. Şu ana kadarki en uluslararası topluluk olacak.
Evet. Orada İngilizce konuşuluyor değil mi?
Evet.
Ortak dil İngilizce öyle mi?
Evet.
Öyle anlaşılıyor evet. herhalde.
Hı hı.
Tamam. Ee, herkes ne yapacağını biliyor. Yani bu ortaklaşa mı işler yürütülecek yoksa siz Türk uzay yolcusu olarak hani Türkiye'nin verdiği misyonları yerine getirip döneceksiniz?
Evet. Ağırlıklı olarak o olmakla birlikte onun haricinde birlikte yürütülecek olan faaliyetler de var.
Ha, onlar da belli.
Evet.
Tamam.
Hı hı.
O faaliyetleri ayrıca konuşuruz. Şu kısmını bir tamamlayayım. Ee, ne yiyeceksiniz orada?
Ee, bu eğitimlerin başlangıcından itibaren aslında çok detaylı olarak zaman ayrılan hususlardan bir tanesi de bu.
Hı.
E, Tuva ile birlikte e, yetmişin üzerinde farklı gıdayı e, birebir test ederek e, neyi sevdiğimizi, sevmediğimizi, e, tercihlerimizi ortaya koyduğumuz bir sürecin içerisinden geçtik.
Ama yemek mi deniyorsunuz yoksa böyle yapılmış özel bir karışım falan mı deniyorsunuz?
Evet.
Yemek.
Hepsi.
Hepsi.
Evet.
Yani gelip de mesela zeytinyağlı fasulye vermiyorlar size, değil mi?
Öyle şeyler de veriyorlar.
Bu da var.
Ha, onları da veriyorlar mı?
Tabii tabii. Benzeri şeyler oluyor. Et, pilav, tatlı, pek çok şey var.
Tabii formu biraz daha değişmiş olacak o platforma erişildiğinde. Yani sizin alıştığınız ya da bizlerin alıştığı şekilde önümüze bir tabakla servis edilmiş bir yemekten ziyade e, orada gidiş esnasında bu seyahat sürecini sağlıklı bir mikro e, organizma alan içerisinde e, tamamlayacak biçimde özel paketlenmiş ve orada da tüketime e, hazır hale gelmesi için belli bir prosesten bizler tarafından geçirilmesi gereken bir forma bürünmüş e, gıda şeklinde önümüze getirilecek.
Hmm. Yani uzayda bu şekilde yemek yeniyor.
Evet.
Evet.
Anladım. Ee, peki orada da sürekli teste tabi tutulacak mısınız? Yani mesela kan testidir, idrar testidir. Yani sürekli size yine bakacaklar mı ne oluyor ne bitiyor vücudunuzdaki değişimlere?
Bu aslında devam edecek. Bizlerin de şu aşamada çalışmaya başladığımız e, bilimsel deneylerin aslında bir parçası. E, hem sürecin içerisinde hem de bu tür spesifik bilimsel deneyler özelinde e, bazı kan örneği verme süreçlerimiz olacak orada.
Tamam. Ee, siz ne kadar kalacaksınız? Yani sizin uzay yolculuğunuz ne ihtiva ediyor?
Benim yapacağım yörünge altı olarak isimlendirilen bir uzay uçuşu.
Tamam.
Ee, burada bir ana gemiye entegre bir uzay aracı, arkasında roket bulunan bir kapsül düşünün. Ee, bu belli bir irtifaya kadar, yaklaşık on dört on beş kilometre irtifaya kadar o ana gemiyle beraber seyahat ediyor. Daha sonra ayrılıyor. O ana gemiden ayrılıp bir uzay gemisi, uzay aracı haline geliyor. Roketini ateşliyor. Yaklaşık yüz kilometre irtifaya kadar parabolik bir uçuş gerçekleştirip akabinde birkaç dakika sonra aşağı iniyor. Bütün uçuş bir buçuk iki saat sürüyor.
Yani aynı anda uzaya yükseleceksiniz, sonra siz bir yerde ayrılacaksınız, öyle mi?
Yok, biz o yukarıda ana gemiden ayrılan ve arkasında roket motoru olan kapsülle beraber çıkacağız. Onun içerisinde uzay ortamına çıkıp daha sonra aşağı ineceğiz.
Peki fırlatma aynı zamanda mı gerçekleşecek?
Yok, hayır, bunlar, bunlar bambaşka görevler olarak düşünebilirsiniz.
Ayrı, siz farklı farklı. Bambaşka.
Evet.
Anladım. Peki siz o yolculuğunuz esnasında yani gözlem yapacaksınız ve e, aracın da herhalde kapasitesi, neler yapabiliriz?
Evet.
Onlar pozitif, negatif onlara bakılacak.
Evet. Tabii ki.
Tamam. Onun dışında sizin peki uzaya çıkışınız olacak mı? Yani hiç roketin içinden çıkacak mısınız aracın?
Bizim ikimizin de görevleri kapsamında içinde bulunduğumuz platformların dışına çıkmayacağız. Hep o platformların içerisinde olacağız.
Ha, hep içinde olacaksın.
Bir uzay yürüyüşü bu görevimiz kapsamında gerçekleştirmeyeceğiz ama umuyoruz ki gelecek misyonlarda e, gerekli eğitimleri de aldıktan sonra, bunların eğitimleri çok daha kapsamlı oluyor. O uzay yürüyüşü denilen aktiviteyi gerçekleştirebilmek için şu an içinden geçtiğimiz eğitimlerden daha farklı niteliğe sahip eğitimlerden geçmek gerekiyor. Hedefimiz, arzumuz önümüzdeki yıllarda bu tecrübeyi de edinmek, bu e, birikimi de ülkemize katmak yönünde olacak.
Benim tabii gözümde canlanan her zaman bu filmlerde izliyoruz ya, böyle bir kablo gibi bir şeyle çıkıyorlar uzayda böyle dolanıyorlar vesaire, sonra tekrar geriye, öyle bir şey yok.
Evet.
Yok.
O çok mu zor?
Çok zor olduğundan değil, bizim planlanmış görevimizin bir parçası değil bu şu anda.
Alper Bey, her şeyi ne kadar <laughs> normal algılıyorsunuz. Yani şu anda peki normalde zor mudur yani, şey midir? E, aa, onu yapabilmek çok işte beceri ister vesaire, öyle şeyler söylemiyoruz.
Şöyle özel bir eğitim gerekliliği var.
Ha, gerekiyor.
Tabii ki.
Ha.
Yani attığınız her adım bu uzay faaliyetlerinin içerisinde özel bir eğitim gerektiriyor.
Ha.
Dolayısıyla o özel eğitimin devamında özel bir değerlendirme de gerektiriyor.
O astronot kıyafetini giyecek misiniz?
Gidik.
Yok yani uzaya çıktığınızda hani dediniz ya e, uzay aracının içinde o şekilde değil yani videolarda seyrettiğimiz gibi.
Evet, evet.
Sonrasında hiç bu görev esnasında o, onu giyip de bir göreviniz olacak mı?
Şöyle. Evet, evet.
Ha.
E, bu zaten fırlatmanın e, ön şartı. E, fırlatma ilgili, yani yeryüzünden o kenetlenme için fırlatma görevi icra edilecek.
Hı hı.
E, fırlatma öncesinde özel basınçlandırılmış bir e, uzay kıyafetinin içerisine girmeniz gerekiyor. E, kapsülün içerisinde basınçlandırılmış bu uzay kıyafetiyle göreve hazır hale geldikten sonra fırlatma gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Yörüngenin üzerine çıktıktan sonra buluşmaya kadarki aralıkta o kıyafetten ayrılıyorsunuz. Normal kıyafetlerinize dönüyorsunuz. Sonra tekrardan ilgili uzay platformuna bağlanmadan önce olası potansiyel acil durum senaryolarına hazırlık açısından tekrardan o basınçlandırılmış kıyafetin içerisine giriyorsunuz.
Hı. Tamam. Bütün kötü senaryolarda zaten gündemde ve bunun çözümleri de üretilmiş vaziyette.
Dolayısıyla tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Güzel, güzel. Bir sorumuz daha var, onu da yönelteyim. Ee, diğer ismi Merih olan gezegen hangisidir sormuştuk. Galaksimizin ismi nedir diye sormuştuk. Türkiye'nin uzaya fırlattığı son uydunun adı nedir? Size yönelteceğimiz son soru olsun. Hayalim etiketiyle göndermenizi rica ediyoruz. Özel gibi düşünüyorum tabii ki bu soruyu ama yani sormazsam da olmaz çünkü seyirciler de bunu merak ediyor. Şimdi bir, uyuyacağınız alan tabii böyle havalarda uç, uyumayacaksınız. Hı hı.
Değil mi? Siz zaten daha hızlı dönüyorsunuz. Muhtemelen siz hiç uyumayacaksınız.
Ben uyumayacağım, evet.
Siz uyumayacaksınız. Siz on dört gün boyunca nasıl uyuyacaksınız?
Şöyle dikdörtgen bir kabin düşünün.
Evet.
Ee, normalde yeryüzü şartlarında o tür bir kabın içerisine nasıl girersiniz? Ayağınızın üstündesiniz. Ayağınızı adım atarsınız içeriye. Ayağınızın üstünde duracak şekilde girersiniz.
Ha böyle dik vaziyette mi yoksa orada belki
İşte oryantasyon yer çekimi olmadığı için ya da mikro düzeyde çok minimal bir yer çekimi olduğu için havada uçar pozisyonda o konumun içerisinde, dikdörtgen hacmin içerisinde ne şekilde uyuduğunuzun hiçbir önemi yok. Dünya oryantasyonuna göre ister baş aşağı girin, ister ayaklarınız aşağıda olsun, değişmiyor.
insan sanki kafayı şöyle koymadan uyuyamazmış gibi geliyor ama.
Aşağı ve yukarı yok.
Ha yok ama ha tabii yani yok ama ne olursa olsun <laughs>
Şey yapmamak için
Astronotların
şöyle yatay.
hı hı,
şunu yaptığını biliyoruz astronotların, birazcık daha dünyadaki ortamı simüle etmek için kendilerini biraz bağlıyorlar.
bağlıyorlar.
Birazcık daha oradan o basıncı hissedip üzerlerinde e, en azından hani bir şeye temas ediyor hissini e, duymak adına. Ama şunu söyleyenler de var. Ben tamamen süzülüyorken daha verimli uyuyorum hı hı. diyen astronotlar da var.
Tabii şunu aynı o söylemlerin içerisinde şu da vardı. E, kendini sabitlemediği için uyandığında kendini bambaşka bir yerde bulan da var tabii.
Tabii.
O da enteresan.
Evet, olabilir, olabilir.
Tamam, esas soru geliyor. Tabii, tabii ki uykuyu sormayacaktım. Az önce girişini yaptık.
O geçiş, geçiş de.
<laughs> O geçişti. <laughs> e, bu tuvalet tabii ayrı bir, yani normal bir bölümü olacak herhalde. Onun da bir kabini mi oluyor?
Evet.
Evet. Çok güzel. Teşekkür ederim. <laughs> Hep böyle soruluyor değil mi size?
Yok, daha kimse sormadı. Açılışı sizle yaptık.
Gerçekten mi? <laughs> Peki. Yani bence çok merak edilen sorulardan bir tanesi bu ayrıca. Hani insani her türlü. Evet. Orada tabii banyo falan yok.
Yok Pelin Hanım.
on dört gün artık.
Hı hı.
Neyse ne.
Banyo yok ama şöyle söyleyeyim. Hani insanların yine kısıtlı temizlik ihtiyaçları kapsamında e, bir havluyu kısmi olarak su zerreleriyle, damlalarıyla ıslatıp farklı içerikli şampuanlarla saç diplerine, e, saç derisine nüfuz edecek şekilde masaj şeklinde böyle minik ovalama şeklinde bir temizlik faaliyeti var.
Hı hı.
Ama alışık olduğumuz türde suyun altına şırıl şırıl akarken bir duş alma şeklinde bir faaliyetimiz, imkanımız yok maalesef.
En çok neyi merak ediyorsunuz? Yani siz dediniz ki mesela dünyanın o evet. e, görüntüsünü falan, o ikonik görüntüyü merak ediyorum dediniz. Onun dışında böyle uzaya çıkınca yani şuna da çok dikkat edeceğim falan. Yani şöyle bir an keşke olsa, şahit olsam dediğiniz böyle sizi e, heyecanlandıran ne var? Uzayda olma fikri mi sadece?
Şöyle, şöyle uzayda olma fikrinden ziyade e, fiziki olarak e, şunu merak ediyorum. Zaten bugüne kadar uçaklarla gökyüzünde süzülme, uçma, her türlü manevrayı yapma özgürlüğüne, imkanına erişmiş bir insan olarak kanatsız uçmanın verdiği hissiyatı merak ediyorum.
Ve hakikaten bu aklımdaki ilk şey. Gider gitmez böyle kanatsız bir şekilde taklalar atmak istiyorum mesela.
Ha, çok güzel.
Evet. E, bu benim aklımda olan şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
E, buna en yakın hissiyat mesela e, dalış faaliyetlerine de amatör düzeyde ilgim alakam var. Dalışta suyun altına girdiğinizde herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan istediğiniz gibi mesela suyun altında tonu atabiliyorsunuz, etrafınıza dönebiliyorsunuz. Hı hı. Bu hissiyatı hiçbir e, üzerinizde ilave donanıma ihtiyaç olmadan bir fiziki ortamın içerisinde yapabilmek, bu merak ettiğim bir şey.
Tabii.
Şunu da söyleyebiliriz belki, eğitimlerimiz kapsamında parabolik uçuşlar gerçekleştireceğiz.
Ee, buyurun.
Hı hı. Çok e, geniş bir yolcu uçağını düşünün. İçinin tamamen boşaltıldığını, minderlerle kaplandığını, belli bir irtifaya kadar çıkıyor, sonra dalışa geçiyor. O mikro yer çekimi ortamını simüle eden bir test aslında. Oralarda minik aralıklarla bunu test etme şansımız olacak ama tabii ki uzayda, bu gideceğimiz platformda onu hissetmek e, bambaşka bir tecrübe olacak. En merak edilen konulardan birisi kesinlikle o.
Siz asil, siz yedeksiniz ya. Evet. Ben aslında ilk e, isimler açıklandığı zaman şöyle zannetmiştim. E, Alper Bey diyelim ki Allah muhafaza hani Covid oldu, bir şey oldu, kendini kötü hissetti veya dedi ki ben yani vazgeçtim dedi filan, başına bir iş geldi. Sonrasında siz de aynı eğitimlerden geçtiğiniz için siz onun yerine gidecekmişsiniz gibi düşündüm. Ama şimdi
Aynen bu söylediğiniz geçerli. Bu söylediğiniz geçerli.
ama Tuva Bey'in de bir görevi var. Dolayısıyla o zaman Tuva Bey'in de yedeklenmesi gerekiyor. Öyle mi?
Ee, olsa ne güzel olurdu.
Ha.
Ee, şu an iki kişiyiz. Ee, ama ilerleyen süreçlerde tabii ki olmasının daha verimli olacağı, daha doğru olacağı yöntem bizim sayımızın artması, bizlerin de yedeklenmemiz e, ve Türkiye'nin uzay çalışmalarını aslında sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmesi. E, biz bir adım atacağız, bir şey koyacağız, bir taş koyacağız ama o taşın üzerine çıkıp birazcık daha bakıp birazcık daha yükselecek yeni nesillerin de yetişmesi şart.
Hı. E, fırlatmadan önce bildiğim kadarıyla iki haftalık bir sürede galiba artık iyice karantinaya gireceksiniz.
Karantinaya gireceğiz.
Kimseyle de kolay kolay temasınız olmayacak.
Temasımız olmayacak. Hiç olmayacak.
Ha, hiç olmayacak.
Evet.
Yemeniz, içmeniz, her şey ona göre düzenleniyor.
Evet. Yani sadece o görevi icra edecek olan ekibin ve onlara birinci derecede e, destek sağlamakla görevli olan ekibin bir arada olduğu, dış ortamdan tamamen izole edilmiş, hiçbir girişin çıkışın olmadığı, e, aile bireylerinin dahi kabul edilmediği bir ortamda on dört gün zaman geçirerek e, uzay platformuna herhangi bir hastalık taşımayacak ve görevin icra edileceği süreye kadar da bu on dört günlük sürenin içerisinde giden bütün bireylerin sağlıklı olduğundan e, emin olunan bir süreç.
Evet.